Bundan bir sene önce çok yüksek paraları alan arkadaşlarımız şu anda ellerinde kaldı o arabalar. 700-750 lira aldı araba bugün 400 liraya satıyor.
Veresiye defterim var mı?
Veresiye var. Var. Var.
Lastikçi var, oto elektrikçi var, rot balansçı var, makinacı mekanikçi var, kaportacı var, boyacı var, yedek parçacı var.
Her şey var. Evet, var var var. Her kesimden var. Evet. Evet. Her kesimden var. Her kesim var. Evet.
Bunların hepsiyle siz muhatap olduğunuz için onlar ne anlatıyorlar size?
Evet. Bir de
Ben vatandaşım, motordan anlamam. Arabanın neyi olduğunu da bilmem. Şimdi ben adama güvenmiyorsam adam benden belki çok basit bir işlem için 10-15 bin lira para talep edebilir yani.
30 da talep ediyorlar.
Bilmiyorum abi, belki de arabanın bir şeyi yok. Bir civata belki gevşedi. Nereden bileceğim?
Ama zaten o zihniyetli bir adam varsa havada
O zaman ne diyoruz? Güvendiğiniz ustalara gidin diyoruz.
kesin abi, kesin bildiğin usta.
Bizde işler zayıf abi, oturuyoruz işte.
Size de mi zayıf?
Aynen.
Sebebi ne? Yani araçlar arızalanmıyor mu?
Vallahi. Vallahi bilemiyoruz abi.
Seni tebrik ediyorum.
İnşallah.
Var ya, seni var ya alnından öpmek istiyorum ya, gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz değişik piyasaları geziyoruz. Bir de otosanayimizi gezelim. Esnafımızın halini soralım, hatırını soralım. Piyasalarda, diğer piyasalardaki bilgileri aldık. Bir de otosanayinde bilgi alalım dedik sizden. Nasıl işlerimiz piyasada, otosanayinde?
İşte görüyorsunuz.
Şu an iş yok mu elinizde?
Şu anda yok.
Boş musunuz şu anda?
Bugün siftah etmeden çok şükür, çok şükür bugün siftah etmeden gideceğiz akşam.
Bugün siftah yok mu? Çok şükür, elhamdülillah. Abi şöyle şu şey çok dikkatimi çekti.
Buyurun.
Tezgah çok dikkatimi çekti.
Öyle mi?
Ya bir sanat eseri gibi değil mi? Şuraya bak. Yani böyle bir nizam, böyle bir intizam yani.
Yani her tarafımız maalesef düzgün olmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunlar dağınık olsaydı burada iş olduğunu anlayacaktık.
Aynen.
Dağınık olmadığı için bunlarla mı uğraşıyorsunuz?
Hiç bozulmadığını görüyorsunuz işte.
<laughs> Nasıl?
Maalesef ama
Geçen seneye göre kıyasladığınız zaman nasıl tamiratta işler yani?
ya şöyle her gün bir önceki günü arattırıyor yani. Neden diyecek olursan maalesef ülkemizde petrol iniyor, şu iniyor ama bizim malzemeler nedense her gün çıkıyor. Yani petrol iniyor, yağ fırlıyor diyor.
Yedek parçalar mı?
Yedek parça fırlıyor. Ben soruyorum abi petrol inince bizim yağ niye inmiyor? O da şaşırıyor. Yani gerçi ben şu anda bir markanın yağ bayisiyim. Yani mübalağa olmasın her ay zam var diyor. Her ay zam var.
Her ay.
Her ay bu artık bıktı.
Dolar kuru da sabit.
Ya işte ben ona şaşırıyorum. Yani bakın 6 aydır dolar oynamıyor ama 6 aydan bu yana ortalama %40, %50 yağ zam geldi. Şimdi adam diyor ki abi bugün en ufacık bir bakım hiçbir şey yapmazlar 5000 lira. Yani böyle ya filtre, hava, şuyu buyu dedim 5000 lira. Adam şimdi abi 5000 lira dediği zaman yani bunun freni yok işin içinde, silecekleri yok, kış bakımları yok, antifrizi yok, şuyu. Normal rutin yağ bakımı bu. Genel bir koordinatör baktığın zaman 10 bin lira. 10 bin lira yani bu.
Şimdi ben bir vatandaş olarak bir araba, normal bir arabaya sahibim. Fren balatalarım eskidi. Size getirdim.
Şu an bir aracın fren balatalarının fiyatı nedir?
Yani şöyle arabadan arabaya değişiyor. Yani bugün muhtemelen en düşük bir aracın, en düşük bugün bir aracın dört teker fren bakımı dediği zaman muhtemelen 4-5 bin lira.
Mesela en düşük
5 bin lira.
4-5 bin lira fren.
Bu da düşük ve orijinal olmayan bir parçadan bahsediyorum. Orijinal dediğiniz zaman bunu kat ve kat.
Şöyle diyelim, vatandaş aracı arıza yapmış. Siz motorcusunuz.
Evet.
Motorcusunuz.
Mekanikçiyiz yani.
Motor, mekanik her şeyini yapıyorsunuz aracın.
Evet, yağ, şanzıman, fren.
Vatandaşın aracı bozuldu. Size geldi. Baktı, efendim fiyat aldı. Geri dönüş oluyor mu? Yani mesela ya ben mümkün değil bunu yaptıramam diyenler oluyor mu?
Şimdi şöyle zaten ilk başta müşteri gelip ya bu kaça çıkıyor dediği zaman işte şu para diyor, ben filanca yere şu parayı fiyat aldım diyor. Peki abi listeyi görebilir miyiz? Yani gerçekten malzemelerimiz aynı mı diyorum. Ya sorun değil diyor, ben bu parayı aldım diyor. Sonra gerçekten orijinal bir parça kullandığı zaman çok fark ediyor. Örnek veriyorum. Bizim şu yağlarımızın çok çakmaları var piyasada.
Evet.
O kadar var ki örneğin çakması 1000 lira, orijinali 2000 lira. Yani 1000 lira bir yağdan fark ediyorsa muhtemelen 5-6 bin lira listede 1-2 bin lira fark ediyor.
Bu çakma içki gibi bir şey olmasın.
Var piyasada bir sürü.
Adam çakma içkiyle içip ölüyor ya. Bu da arabayı çakma yağı da arabanın motorunu öldürmez mi?
Motor ölüyor aynı şekilde. Aynı şekilde motorlar kesinlikle ölüyor.
Peki geçen seneye göre ustam kıyasladığınız zaman işlerinizde bir gerileme çok var.
Çok var. Tabii. Yani kesinlikle yani bakın 3-4 tane eleman çalıştığı yerde eğer bugün 2 kişiye düştüyse maalesef.
Biz daha önce Ümraniye Otosanayi'ne de gittik, konuştuk. Orada mesela boş dükkan yok. Tahmin ediyorum burada da yok.
Yok.
Neden? Çünkü ama biz ayakkabı ve tekstil piyasasını gezdiğimiz zaman yüzlerce, binlerce boş kiralık yer gördük. Biraz daha o sektörlere göre sanki biraz daha şanslı bir sektör gibi.
Değil. Şöyle şanslı değil. Sanayi sitesinde dükkan az.
Ha, dükkan az olduğu için, o kadar yaygın olmadığı için.
Olduğu için yani olmuyor. Yok yani bir de sağ olsunlar şu anda Türkiye'de Suriyeliler çok olduğu için onlar da çok abi. Onlar bir grup haline geldiler. Bugün örnek veriyorum şu sanayi sitesinde şu 6-7 tane Suriyeli arkadaşın dükkanları var. Suriyeli arkadaşlarımız.
Aa, burada da tamircilerde de var mı Suriyeliler?
Var tabii çok var.
Dükkan açanlar.
Çok var yani öyle bildiğim çok var, bayağı var. Kaporta boya dolduruyorlar.
Ha, boşluğu dolduruyorlar yani.
Bir ikincisi zaten azıcık da onların yüzünden de kiralar yükselmeye başladı.
He.
Yani bugün düşük bir kira kalmadı. Yani onlar da örnek veriyorum işte bu Avrupa yakasının bu Topkapı ve Cevizlibağ bölgesindeki dükkan sayısı ortalama 400-450 tane dükkan, 500 tane dükkan var.
Çok değil, yaygın değil.
Yani bu olsa ne olur?
Ama tekstil binlerce, on binlerce.
Yani yan tarafımızda işte Topkapı Ticaret Merkezi dediğimiz yer var. Matbacı. 600 tane bir hanın içinde matbaa var. Düşün.
Abi biz buradan matbaacılar sitesinden buraya geliyoruz. 990 tane dediler.
Buyur.
Bir sitenin içinde dükkan var dediler.
Bu örneğin bizim sanayi sitesinin dükkan sayısı, işleyen dükkan sayısı 200 tane.
Burada boş mümkün değil.
Ne olur yani şimdi burada 200 tane ve neticede benim gibi de Bırakan var ancak öldüğü zaman bırakıyor.
Peki işi bırakanlar var mı? Öldüğü zaman. Ya bu sanatı ancak öldüğü zaman mı bırakır bu insanlar?
Yani şöyle ya ben şu anda 59 doğumluyum. Örneğin 60 küsur yaşındayım. Yani bu saatten sonra bıraksam ne yapacağım diye düşünüyorum. Ha şey için değil de yani alışmışsın yıllarca koşuşturup sanatım şuyum.
Sanatın bir de yani bu.
Tam böyle faydalı olacağım zaman da işte mesleği bırakıyorsun. Nereye çekiliyorsun? Kenara çekiliyorsun. Kime bırakıyorsun? Alttan eleman da yetişmiyor. Yok. Yani şu anda çırak yok.
Artık
Şu anda bizim sağ olsun devlet şu anda bize bir çırak verdi. Yani hem okula gidiyor, bir gün okul, 5 gün burada staja geliyor, çalışıyor.
burada staja geliyor. Evet.
Bunlar iyi.
Evet.
Ama şimdi çocuk diyor ki ya ben diyor liseyi bitireyim diyor. Mesleği bittikten sonra üniversite ben diyor mesleği bırakacağım. Bu sefer de yani bu çocuğa verdiğin emeğe de üzülüyorsun.
O zaman
Yani niye ben bu çocuğa emek veriyorum o zaman?
öyle.
Gerçekten bu işi yapacak olan bir çocuk olsa yapması lazım.
O stajı görüyorsa o işi mesleği yapmalı. Alttan yetişmeli.
Ama
Peki diğer sektörlerde de bu çıraklık müessesesinin öldüğünü görüyoruz. Yarın öbür gün, bundan 10 yıl sonra, 20 yıl sonra biz bu piyasaları kime bırakacağız?
ya bu belli ki ya, yetişme yine Almanya'da da öyle oldu.
Çocuklar yetişmiyor alttan.
Bakın ilk mesela bizi çağırdılar. Biz yurt dışına gittik.
Yurt dışından şimdi onlar, evet.
Onlar bizi çalıştı. Onlar kenara çekildi. Muhtemelen yurt dışından gelip bizimkiler kenara çekip onlar çalıştı. Bakın şu anda Suriyeli grup, Afgan olsun bilmem şunlar bunlar. Gerçekten bizim sanayide çok şey var, ustalar var.
Alttan artık onlar yabancıları mı yetiştireceğiz?
Onlar şimdi bir bakıyorsunuz bakın. Şurada çok sevdiğim yine Suriyeli bir arkadaşım ve değer de veriyorum. Gerçekten kaliteli bir ustada. Bir bakıyorsunuz yanında 5 tane çırak var.
Kendi ama vatandaşlarını.
Kendi vatandaşı.
Ya.
Şimdi bu çocuk yani yok.
O yetiştiriyor ama sen yetiştiremiyorsun.
Ben şimdi örneğinde ki ya işte çocuğun varsa bize verin abi diyor ki liseden sonra.
Oo.
Liseden sonra ben 18 yaşından sonra o çocuğu nasıl eğiteyim?
O zaman gelecekte şunu söyleyebiliriz. Sanayiler için ve bir kısım üretim sektörleri için bu sektörler yabancıların eline geçecek diye diyebiliriz yani.
Geçecek. Ben kendinden biçiyorum. Örneğin son 7-8 yıldır muhtemelen daha ben bir tane çırak yetiştiremedim. Yok. Bakın şu anda dediğim gibi stajyer olarak aldığım bir çocuk.
Halbuki meslek öğrenen insan öyle, öyle veya böyle geçimini temin ediyor ve bütün sıkıntılara rağmen geçimini sağlayabiliyor.
Kesinlikle.
Sanatı olan bir insan. Değil mi?
Kesinlikle abi şimdi ne olursa olsun meslek meslektir. Yani ben o mesleği hiçbir an için şöyledir böyledir demiyorum ama ben isterim ki şu meslek ölmesin. Gerçekten geleceğin mesleği bu otomotiv sektörü ölmeyecek olan bir meslek. Ben 1970'lerde başladım bu mesleğe. İşte 50 küsur yıldır bu işi yapıyorum. İyi ki bu işi yaptım ama çoluğumu çocuğumu büyüttüm. Çoluğumu çocuğumu okuttum. Belli bir nokta.
Severek yapıyorsunuz.
Tabii kesinlikle severek okuttum. Belli bir noktaya getirdik. Ha bu saatten sonra bayrağı teslim etmek istiyorum. Ha etmek istediğim kişi Erkan Usta, gel bir zahmet.
Gel arkadaşım.
İşte Erkan Usta'ya teslim edeceğim. Erkan Usta da
Erkan Usta burada mı çalışıyor?
Evet, Erkan Usta teslim.
Burada çalışıyor. Ne kadar zamandır?
Ergün yeni.
Yeni oldu, 3-4 ay oldu.
Evet.
3-4 ay sevdin arkadaşımızı, dürüst bir arkadaşımız.
Çok sevdiğim bir arkadaşım, dürüst. Teslim edeceğim inşallah. Beni kenara çekin.
Kendi evladın yok.
Aynen. Erkek kız yok.
Erkek evladın yok.
Onun için
Bu arkadaş evlat gibi mi kabul ettin?
öyle yani bana diyecek ki usta kenara çekil dese ben çekileceğim. Bakacak.
Estağfurullah.
Abi zaten bu çok önemli bak.
Kesinlikle.
Bu çok önemli.
Bu yetiştirecek bundan sonra inşallah.
Yani gözün arkada kalmayacak bu arkadaşlar.
Aynen öyle inşallah.
Sen ne düşünüyorsun?
Ustamız Allah razı olsun.
Sektör hakkında veya ustamız hakkında.
Ustamızdan bahsedeyim ilk başta.
Evet.
Ustamız Allah başımızdan eksik etmesin. Değerli bir usta. Yani bizi buraya davet etti. Geldik. Çok memnunuz. Sanayi esnaflarından da çok memnunuz.
Meslekte yeni misin sen?
Meslekte 20 senedir ben bu işteyim.
Ha 20 senedir.
Tabii.
Tamam. Sen güveniyorsun. Ustalığına da güveniyorsun o zaman.
Tabii, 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 tabii.
Tamam.
Tabii.
Güvenilir bir arkadaş buldum diyorsun.
Aynen, aynen.
Aa güzel. Güzel.
Buradayız.
Ergün Usta yıllardır benim araçlarımı tamir eden ustamdır.
Evet, evet.
Şu an aracım olmadığı için gelemiyorum kendisine. Ama olsa yine herhalde gelirim yani.
Araç da satabiliriz.
Evet.
Araç da satabiliriz size.
Evet.
<laughs> Sizi sahiplendirebiliriz.
Şimdi alım satım da yapıyor musunuz?
Nasıl? Tabii, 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 tabii.
Araç alım satımı.
Şu anda elimizde var, 2-3 tane var.
Var mı şu anda? Ne var elimizde?
Şu anda bir Opel var, bir Toyota var, bir Linea var.
Kaç yaşlarında bu araçlar?
Şu anda birisi 2010 model, birisi 14, birisi de 2010 model.
13 model.
Yani modelli arabalar.
Fiyatlar?
Yani ortalama 400'den başlıyor, 750 arası civarında bir şey.
400'den başlıyor. Civarında, o civarında.
Evet.
Var mı satış? Oluyor mu?
Yok, yok. 5-6 ay, 3 aydır duruyor.
O da olmuyor.
3 aydır.
O da olmuyor. O zaman biz bir gün bir açık otopazarına da bir gidelim bakalım ya.
Evet. Kesinlikle gitmenizi istiyorum. Neden diyeceksiniz? Yani şu anda bakın, bundan bir sene önce çok yüksek paraları alan arkadaşlarımız şu anda ellerinde kaldı o arabalar. Yani büyük paraları aldılar.
Düştü, fiyatları düştü değil mi?
Çok bir anda düşünce zarar ettiler.
Zarar ettiler.
Yani o 700-750 lira aldılar araba bugün 400 liraya satıyor. Diyor ki ya o günkü şartlarda diyor ben şu kadar altın alırdım. O param diyor 1,5 milyon olacaktı. Şudur budur. Ya işi geç oldu.
Şimdi sen belli bir yaşa varmışsın ama güzel bir iş yapmışsın. İsmin neydi?
Erkan.
Erkancığım. Şimdi Ergün abi güzel bir abilik yapmış bana göre. Ve meslekte kendini yetiştirmiş, geliştirmiş genç bir arkadaşımıza sahip çıkmış. Diyor ki benim gözüm arkada kalmasın. Yarın öbür gün bu dükkanı emanet edebileceğim bir arkadaş olarak seni tercih etmiş.
Evet.
Sen de onu sevmişsin.
Evet.
O da seni sevmiş. Bence bu mekanların yaşayabilmesi için bu davranışların artmasını istiyoruz.
Tabii.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Tabii yani dürüstlük ve ya doğrulukla bu işler yürür Allah'ın izniyle.
Evet.
O şekilde dürüst esnaf olduğumuz sürece ekmeği yeriz, yediririz Allah'ın izniyle.
O zaman bu tarz mekanların yaşatılması için herkes, bütün ustalara buradan sesleniyoruz.
Ergün abimizin, Ergün ustamızın yaptığını yapsın. Genç bir arkadaşımıza sahip çıksın. O da kendi dükkanı gibi burayı çekip çevirsin.
Aynen.
Sen de yarın öbür gün pılını pırtını topla Marmaris'e mi gideceksin? Bodrum'a mı gideceksin?
Köyüme iç.
Kasabada mı yaşayacaksın?
Köyüme içe.
Köyüne mi gideceksin? Git, bu adam da burayı çalıştırsın.
Köyüme içe.
O zaman sen bak bir dükkan kurmak, sıfırdan bir dükkan kurmak zorunda kalmayacaksın.
Çok zor. Bakın şimdi 80'li yıllardan beri işlenen bir dükkanı teslim alıp bayrağı götürmek hem benim için onur verici hem Erkan Ustam da inşallah bu bayrağı zirvede tutacak.
Bu dükkanın kuruluşu ne zaman?
82.
82, 28 yıl oradan, 15 yılda, 25 yılda buradan. Kaç yıl? 53 yıl.
Evet.
53 yıllık bir mekan mı burası?
Evet.
18.
He?
82 18.
82'den 18 mi? Pardon.
18.
18 oradan, 25 de buradan.
25 de buradan. 43.
43 senelik bir müessese. Ve bu genç kardeşimiz
Ağacımızı ustamız dikmiştir yani.
bu ağacı sen mi diktin?
86'da diktim.
Sen mi diktin?
Evet.
Evet. Gel. Gel abi gel. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu ağacı gel abi gel gel. Lütfen gelir misin? Lütfen gelir misin? Bu çok önemli. Bak bu çok önemli. Gel ya gel gel. Gel şöyle. Ağacınla beraber. Bu ağacı kim dikti abi?
Bunu ben diktim.
Kaç yılında?
86'da.
1986'da diktin. Bir ağaçla bir gölge de burada bırakarak gidiyorsun değil mi?
İnşallah, inşallah.
Seni tebrik ediyorum.
İnşallah.
Var ya, seni var ya alnından öpmek istiyorum ya, gel. Bu var ya ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Sana teşekkür ediyorum. Çok güzel. Keşke herkes böyle bir arkasında eser, bir ağaç, bir gölge bıraksa ki sen bu genç arkadaşa da burayı gölge olarak bırakıyorsun.
Bıraksa. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok tebrik ediyorum. Sen son söz olarak bir şey söylemek istiyor musun?
Abi yok, ustamız gerekeni söyledi zaten.
Bak ağacı kendi söylemedi, sen söyledin.
Tabii Allah'ın izniyle bayrağı biz devralacağız. Ondan sonra ustamızın gözü arkada kalmayacak.
İnşallah, inşallah. Bu mekanların devam etmesi için senin gibi genç, yetişkin, yetişmiş arkadaşlara da ihtiyaç var.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Abimizin bilgilerini. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ayhan
Aleykümselam abi.
Abi merhaba.
abi tanı.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi teşekkür ederim.
Abi değişik sektörleri geziyoruz, piyasaları, piyasa röportajları yapıyoruz.
Merhaba. Evet.
Ayakkabı, tekstil, işte istoç, toptancılar. Bir de dedik otosanayimizi gezelim. İşler nasıl otosanayinde?
Abi işler zayıf. Bu sıralar zayıf.
Zayıf.
Evet.
Şimdi siz burada ne iş, büfecilik mi yapıyorsunuz?
Evet.
Özellikle gittiğimiz sitelerde büfelere veyahut da restoranlara veya oranın simitçisine, poğaçacısına uğruyoruz ki piyasanın nabzını orada tutalım diye.
Evet. Evet, evet, evet.
Siz nasıl, sizde nasıl esnaf?
Abi şimdi ben aşağı yukarı 40 senedir buradayım.
40 senedir buradasın.
40 senedir bu dükkandayım. Ama yani şu son zamanlarda işler şu bir aydır çok zayıf. Esnafımızın işi zayıf. Esnafımızın işi zayıf olunca tabii illaki bize de yansıyor.
Abi sen büfecilik yapıyorsun burada. Şu soruyu soracağım sana.
Evet. Sor.
Veresiye defterin var mı?
Ben de hem sigara hem yemek hem de çay. Yüklü miktarda veresiye var.
Veresiye defterin var mı?
Var. Var.
Geçen İstoç'ta sordum, bakkalcılık yapıyordu bir arkadaş.
Evet.
Var dedi, Şaban'ın dedi defterinden daha kalın dedi.
Evet, evet. Bizde veresiye var.
Ödeme
40 senedir de var.
almakta. Ya bu eskiden beri var da.
Tabii ödeme şöyle. Eskiden her hafta sonu gelirdi, esnaf verirdi, kapatırlardı.
Kapatırlardı.
Ama şu son zamanlarda bir ay, 1,5 ay olan hesap.
Ödememelerinin sebebi art niyetten mi, olmadığından mı?
Ya olmadığından.
Olmadığından. Çünkü sen tanıyorsun buranın esnafını.
Olmadığından. Evet, evet.
Sana vermemesi,
Yani olduğu zaman, iş olduğu zaman her hafta getir verirler.
söylemesine gerek, söyletirler miydi?
Haftalık verirlerdi. Yok. Gelirler hesabım kaç para?
Söyletmezlerdi.
Geri verirlerdi.
Verirlerdi.
Evet, verirlerdi.
Yani siz buradaki değişik mesela lastikçi var, oto elektrikçi var, rot balansçı var, makinacı mekanikçi var, kaportacı var, boyacı var, yedek parçacı var.
Her şey var. Evet, var, var, var. Her kesimden var. Evet. Evet. Her kesimden var. Her kesim var. Evet.
Bunların hepsiyle siz muhatap olduğunuz için onlar ne anlatıyorlar size?
Evet. Bir de ben geldiğim zaman buraya hiç büfe yoktu. O zaman işler çok iyiydi. Çok iyiydi ama şu anda yani yok.
Yıl söyle, kaç yıl kaç? 80?
83'te mi geldim, 5'te mi geldim artık tarihini unuttum.
O tarihlerde, o tarih. Şurada bir ağaç var.
Evet, unuttuk.
Ergün Usta dikmiş onu. Biliyor musun? Haberin var mı?
Abi çok ufaktı o. Evet.
Evet.
Ben geldiğimde evet, evet, evet büyüdü.
Dikmiş, biraz önce tebrik ettik kendisini. Evet.
Büyüdü, evet. Ergün Usta <laughs> bıraktı.
Bir eser bırakmış arkasında yani. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ergün abi de 40 senedir arkadaşımız.
Evet. Benim de aşağı yukarı o kadar arkadaşımdır yani.
Evet. Evet, evet. Evet.
Sağ olsun. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim. İyi günler.
İyi günler diliyorum. Sağ ol. Hayırlı işler.
İşiniz gücünüz rast.
Merhaba.
Merhaba abi.
Abi bu otosanayinde misin sen?
Evet.
Ne iş yapıyorsun burada?
Mekanikçi.
Mekanikçi. Senin gibi motorcu mu var?
Aynen.
Aynı.
Değişen bir şey yok abi.
Sizde işler nasıl abi?
Vallahi durgun işler.
Durgun işler.
Durgun. Piyasa durgun.
Ne zamandan beri durgun abi?
Vallahi son 3-4 sene böyle durgun.
Son 3-4 sene düşüşte mi?
Böyle böyle hep düşüşte yani abi.
Düşüşte. Geçen seneye göre kıyasladığın zaman nasıl?
Düşük, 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 düşük.
Düşük. Düştü. Peki şimdi bana
Her sene bir sene yaratır derler ya abi. Aynı tamam aratıyor.
aratıyor yani, aratıyor.
Seneye daha kötü olur.
Seneye daha kötü mü olur?
Tabii daha kötü olur.
Umut yok mu yani?
Yok yok, vergiler daha çok gidecek.
Peki vatandaş getirip de sana aracını gösterip de fiyat aldıktan sonra yaptırmadan döndüğü oluyor mu?
Tabii muhakkak. Bazıları fiyat diyor, fiyat diyoruz.
Yüksek geliyor.
Diyor ya şunu şu kadar yap. Kurtarmıyor diyoruz, nasıl yapacağız? Yani kurtaran bir şey var. Sen buranın kirası var, elektriği, suyu var, bilmem neyi var.
Ama piyasalarda bir de şöyle bir şey dönüyor. Şimdi ustamız da burada.
Nasıl dönüyor?
Şöyle bir şey dönüyor. Mesela adam gidiyor bir yerden bir aracıyla alakalı bir fiyat alıyor. Atıyorum bir yerde 10 bin liralık bir iş, başka bir yerde 30 bin lira fiyat verilebiliyor. Böyle şeyler de dönüyor. Vatandaş da haliyle bu hususta güvendiği yerlere gitmeli.
Ya şimdi aradaki uçurum, çok uçurum olursa o zaten yapılmaz ki abi. Yaptırmaz, adam da yaptırmaz, kimse de yapmaz onu.
Hayır, böyle şeyleri duyuyoruz. Var yani bu.
Var yani, var, muhakkak var.
Bu var yani. Bu var. Bu var.
Bu esnaflar arasında var.
O zaman
Şimdi ben diyelim 1000 lira yapmıyorsam adam iki arka sokağa gidiyor, 500 lira yaptırıyor.
Böyle yapıyorlar yani. Her gün usta diyor ki 2000 lira bir arka sokak diyor adam 1000 liraya yaptırıyor icabında. Öyle de yaptıran var yani.
Tamam da şimdi bunun istediği 2000 lira fazlalık mı, o mu düşük yapıyor?
O düşük yapıyor. O kırıyor ortalığı.
Hayır, piyasayı kıran da var.
Sıra bunlar. Tabii canım.
Hayır hayır, benim demek istediğim piyasa, bak piyasayı kıran da var iş yapabilme adına.
Günümü çıkarayım diyor ben diyor.
Adam işte kirası var, çoluğu var, çocuğu var.
Tabii tabii tabii.
Adam fiyat kırıyor.
Ya diyor kaçırmayayım ben diyor ya.
Ya kaçırmamak için fiyat kıranı demiyorum.
Kırmayayım ya. Tabii bak. Yok.
Bir de böyle abartılı rakam talep edenler de oluyor.
Ya tabii muhakkak şimdi.
Şimdi ben vatandaşım, motordan anlamam. Arabanın neyi olduğunu da bilmem. Şimdi ben adama güvenmiyorsam adam benden belki çok basit bir işlem için 10-15 bin lira para talep edebilir yani.
30 da talep ediyorlar.
Bilmiyorum abi, belki de arabanın bir şeyi yok. Bir civata belki gevşedi. Nereden bileceğim?
Ama zaten o zihniyetli bir adam varsa havada
O zaman ne diyoruz? Güvendiğiniz ustalara gidin diyoruz.
kesin abi kesin. Bildiğin usta.
Zaten şöyle bir şey var.
Buyurun, buyurun lütfen.
O dediğin şey zaten sanayide barınmaz o tür insanlar. Yani şimdi bizim gibi 40
Barınmaz değil mi?
Gider abi.
yıl 50 yıl durmaz.
Gider.
Yani o böyle bazı ustalarımız var. Yani böyle günü kurtarayım mümkün değil.
Sanayide barınmaz. Ama mahalle aralarında da tamirciler var.
O çok, o çok, çok onlar.
O olur. O çünkü rakibi yok onun.
Orada olabilir. Ha, rakibi yok.
Şimdi
Katakulleci onlar hepsi ya.
He.
Katakulleci.
örnek veriyorum. Adam şimdi bir parça takıyorsunuz. Adam ben dolaşayım diyor. Dolaşırken işte siz balataya kaç para demişsiniz? 1000 lira demişsiniz.
Evet.
Adam parçacıya soruyor. Balata 500 lira. Geliyor usta ya 1000 lira desem bu dışarıda 500 lira diyor. Örnek veriyorum. Öyle bir şansı yok. Burada herkesi dürüst olmak zorunda.
O zaman
Ama sanayideki o dediğiniz sokak arasındaki adam 1000 lira dediyse soracak bir şeysi yok. Mecburen bini kabul ediyor.
Tamam. O zaman halkımıza, vatandaşlarımıza şunu tavsiye edebilir miyiz? O zaman araçlarınızı mutlaka sanayiye mi götürün diyelim.
Ya hayır, o esnaflara bir şey. Onlara da götürsünler de ama çok dürüst esnaf arkadaşlarımız da var.
Ama bildiklerine gitsinler yani.
Tabii kesinlikle. Ya şimdi yolda kalmış adam. İşte efendime söyleyeyim. Geçen gün çok sevdiğim bir arkadaşımın aküsü bitmiş. Aküsü bitince vitesi de boşa da alamıyor. Abi şanzıman inmesi lazım demiş. Beni aradı ya böyle böyle dedi. Ya dedi şanzımanda arıza var dedim. Abi marşını basıyor mu dedim, basmıyor dedim. Dur geliyorum dedim. Akü aldık getirdik taktık çalıştırdık. Vitesi de geçti bilmem. Yani şimdi ne alakası var yani ki anlamında demiyorum.
Şimdi bu mahalle arasındaki bütün esnafları kötülemek anlamında söylemiyoruz.
Ama
Tabii ki mutlaka iyileri, dürüstleri de mutlaka
İyisi de var abi. İyisi de var.
kesinlikle abi ben çok az sevdiğim arkadaşlarım var mahalle arasında.
vardır. Yanlış anlamasa belki bizi orada eleştirebilirler.
Ben çünkü çok ben de mahalle arasından geldim buraya. Ben Fatih'te çalışıyordum. Mahalle arasındaydık.
Evet.
Hiçbir zaman kötü ama yani böyle ama sanayi de bir üniversite gibi yani şey komple yani şimdi fikir alışverişinde bulunabiliyorsun, şu olabiliyor, iş daha çabuk çıkıyor.
Sanayi biraz daha garantili gibi yani. Üniversite, evet.
Ya şimdi mahallede tek kalıyorsun. Ya bunun içinde nasıl çıkacağım? Ancak telefonla arıyor beni. Telefonla aramayla olmuyor. Müdahale etmen gerekiyor o anda o işe.
Evet.
Müdahale ettiğin zaman da daha rahat çözebiliyorsun.
Şimdi iki tane anahtar tutmakla tamirci de piyasada var.
Olunmuyor. Bir de yapılan işin kalitesi önemli.
Var var piyasada var. Var var öyle piyasada tamirci de var.
Evet.
Bak ben 73'te öbür sarayda başladım. Burası yokken.
Kaç seneden beri 65 yaş oldu. Devam buradayız daha. Ya kötü bir adam olsam burada şutlarlar.
Şu an kazanabiliyor musun abi? Şu an
Çok şükür bugün yani ekmeğimizi çıkarıyoruz yani. Ya para kenara atma devri bitti yani.
ekmeğin çıkıyor yani. Ama eskiye nazaran kazanmak değil de geçinmek.
Yok.
Ayakta kalmak mı diyorsun?
Ya ayakta kalıyor şu anda abi.
Ha, ayakta kalıyoruz diyorsun.
Yarın bir gün hafif bir sendelese tamam yani. Yani şu anda para kazanma devri bitti bizde.
Bitti.
Bitti. Kenara atma yok. Ben söyleyeyim sana şimdi bu AKP gelmeden önce ben 2 tane arsa aldım. Evimi yaptım, bilmem ne yaptım, çocuğumu evlendim, çocuğa düğün aldım. Şimdi kenara para koyamıyorum mesela.
Yani ekonomik yönetimdeki bir kısım hatalardan mı kaynaklanıyor bu piyasadaki işsizlik?
Tabii bir de. Tabii bir de tabii canım. Şimdi parça pahalanıyor, işçilik pahalanıyor. Ya adam zaten araba almış zorla geçiniyor.
Kazanç düşüyor bir taraftan.
Tabii canım. Ya adam geliyor soruyor. Gerekirse diyor kalsın yatsın arabam diyor cevabında.
Anladım. Peki.
Eskiden müşteri gel zaman mesela diyordu bakım yapacak bırakıyordu araba çekiyordu geliyordu sayıyordu para bereket versin bereketini gör. Şimdi tereyağı mı koydun ne koydun niye bu para çıktı ne yaptı? O çıkıyor piyasa.
İtiraz çok arttı diyorsun yani.
Tabii tabii. Tabii canım.
Peki.
<laughs> Rica ederim abi.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ olasın. Sağ olasın.
Bu adam elektrikçi.
Elektrikçi. Oto elektrikçi mi?
Evet. Sor bakayım şu elektrikçi.
Abi merhaba.
Merhaba abicim.
Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Siz ne yapıyorsunuz bu sanayide?
Elektrik klima işi.
Oto elektrik işi, klima işi.
Evet.
Sizde işler nasıl abi?
Bizde işler zayıf abi, oturuyoruz işte.
Size de mi zayıf?
Aynen.
Sebebi ne? Yani araçlar arızalanmıyor mu?
Vallahi. Vallahi bilemiyoruz abi. Piyasa araba dolu ama bizde araç yok, bilmiyorum.
Abi sanayi burası yani.
Evet.
İstanbul'un göbeği burası. Topkapı yani.
Evet.
Eski yer, eski yer hem de.
He?
Merkez burası yani.
Atıyor mu yağmur?
Atıyor atıyor.
Şöyle içeri doğru geçsek abi gel.
Burası merkez yani.
Olur mu? Şurada gel. Abi
Burası İstanbul'un merkezi.
evet merkezi neden yani bu derece düştü işler sizce?
Vallahi abi piyasada tekstil kalmadı. Biz daha çok tekstilcilere hitap ediyoruz.
Tekstilcilerin
Yani onların daha çok işlerini yapıyoruz. Fakat piyasada kalmadı. Piyasada ekonomik şartlar da belli zaten. Ondan kaynaklanan bir olay var.
geçen seneye göre kıyasladığınız zaman ne kadar bir düşüş var?
Vallahi bu 5-6 aydır beri bu işler düştü.
Bayağı düştü diyorsun.
5-6 aydan beri düştü.
Peki bundan sonra bu ekonomik koşullar eğer böyle devam eder ise, yani herhangi bir tedbir alınmazsa ne olur?
Her gün kötüye gidiyor abiciğim. Her gün kötüye gidiyor yani işin.
Daha kötüye. 2026 daha mı kötüye gider yani?
Yani onu bilemiyorum şimdi. Onun hakkında yorum yapamam.
Hayır, bu ekonomik şartlarda eğer bir değişiklik olmaz ise diyoruz yani.
Tabii.
Ya faizler mesela diyelim yüksek.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu da piyasaları etkiliyor.
Etkiliyor, muhakkak etkiliyor abi.
Esnafın birçoğu bugün sanayici, esnafın hepsi yüksek faizden şikayetçi. Değil mi abi?
Aynen o şekilde.
Şimdi adam mesela diyelim adamın 3-5 milyon parası varsa ben diyor bir yatırım yapacağım ama Bir dükkan açıp faize verim garantili para diyor abi.
Aynen öyle abi. Faize veririm diyor, daha güzel. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Yani bugün aldığınız olduğunuz parçayı 1 liraya alıyorsanız yarın 3 liraya alamıyorsunuz.
Kredi çekmeye kalksan çekebilir misin?
Çekemem.
Çekemez. Çeksen, diyelim ki çektin.
Ödeyemem ki.
Ödeyebilir misin bu faizi abi? Bu yüksek faizi ödeyebilir misin?
Ödeyemem. Ödeyemem. Kesinlikle.
Budur yani.
Ödeyemem abi. <laughs> Yani şartlarımız bu.
Peki.
<laughs> Rica ederim abi.
Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı işler versin diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah işlerimiz iyi olur.
Ama bir
Evet.
Teşekkürler.
de elektrikçi olarak, bir dakika.
Ne abi? Gel abi böyle gel.
Elektrikçi olarak hangi aracın elektrikçisi olduğunu hiç sormadın sen.
He, marka mı?
Marka olarak ne yapıyor?
Bir de marka mı çalıyor? Abi sen hangi markaları yapıyorsun?
Mercedes.
Ne?
Mercedes.
Oo, Mercedesçisin.
<laughs> Evet.
Mercedes'te mi iş yok?
Yok.
Barokta da yok abi.
Ne diyorsun abi sen ya?
Ha, bizde yok.
He?
Bizde yok şu anda.
Mercedes'te iş yok.
Aynen. Ara ara
Abi Mercedes'e binen adam paralı adamdır abi.
öyledir ama şartlar işte abi.
Abi eskidenmiş o ya, şimdi yok öyle bir şey ya.
Abi Bursa'ya gittik.
Yok.
Şartlar farklı abi.
Bursa tekstil piyasasına gittik. Tabii o tekstilciler zamanında kazanmışlar ya.
He.
Jipler mipler böyle. Bir baktık tekstilcilerin içine bir tane galeri. Satılık jipler. Koca koca böyle devasa jipler.
Evet, evet.
Satılık yazmışlar. Herhalde o tekstilcilerin dedik.
<laughs> Muhakkak.
Şimdi adam tabir etti mi?
Muhakkak öyledir yani.
Aracını satılığa koymuş.
Muhakkak.
Sizinkiler de öyle mi diyorsun?
Yani olabilir abi, doğrudur yani.
Abi bak burası Güngören, Bayrampaşa, tekstilciler, ayakkabıcılar, Merter.
Abi bütün İstanbul'a hitap ediyor yani. Evet.
Yani burada sizin başınızı işten kaldıramamanız gerekiyor.
Kaldıramamamız lazım. Evet,
Abi çok kişi
Vay.
görüyorsunuz yollarımızı
de taklaya gitti ama çok kişi de kapattı yani öyle büyük.
Taklaya mı gitti?
Tabii canım.
Abi bazı dükkanların önünden geçiyoruz. Üstüne kiralık levhası asmışlar ama içeride mallar duruyor. Yani içerideki adam içerideki malları bırakıp gitmiş.
satamıyor abi.
Belki 3-5 aylık kirasını ödemedi, adam ceketini aldı
Satamıyor.
Kaçı gitti ya.
gitti.
Doğrudur.
Eskiden Laleli'de dükkan bulmak meseleydi yani.
Doğrudur.
Şimdi git.
Şimdi bir sürü dükkan var.
Biliyorum ha, geziyoruz o piyasaları.
Ya
Aynen öyle abi.
Geziyoruz.
bizim müşteriler vardı Laleli'de o zamanlar mesela.
Yani şu mevsimde bizim daha hareketli olmamız lazım.
Adam yer, şu kadar yer bulayım diyor yeter. Şu kadar yer bulayım yeter diyor.
Abi bak şimdi burası Topkapı. Nereye bak?
Göbek ya burası.
Laleli esnafına hitap eder.
Evet, evet, evet.
Merter'e,
Tabii, tabii, tabii.
Beyazıt'a hitap eder.
Güngören, Merter, Bakırköy, Bakırköy,
Merter, Güngören, Bayrampaşa
Aynen, aynen.
Bakırköy.
hepsine hitap eder.
Bak
Şimdi buradaki esnaf iş yapacak ve size gelecek ki siz başınızı koy.
Ona göre biz.
Ya biz gelirdik eskiden arabamızı bırakmaya. Burada kaç gün sonra alırdık arabamızı ya.
Tabii, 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 tabii.
Kaç gün sonra alırdık.
Öyle, öyleydi. Sıra beklerdi çoğu müşteri.
Şimdi adam da bak kaç saattir boş oturuyor burada. İş yok.
Çoğu müşteriye randevu verdik biz mesela.
abi şimdi bak ben öbür sitede yetiştim mesela bak. Bizim bir usta vardı göçmen bak. Ben de göçmenim. 3 aya randevu veriyorduk arabaya. 3 aya. O kadar dolu yarı sıra.
Doğru doğru doğru.
Şimdi ne bekliyoruz burada araba gelsin mi ya?
Halbuki o yıllara göre araç sayısı daha da arttığı
Daha da fazla.
Arttığı
halde.
He, daha.
halde.
Arttığı halde.
Evet.
Ve bak kalfa olarak çalıştık. Cebimiz bahşiş doluyordu ya.
Şimdi müşteri senin cebinden almaya bakıyor. Bırak bağışı vermeye. Bağışı gitti.
Kırpmaya çalışıyor.
Evet, bağış gitti abi,
Kırpmaya çalışıyor.
Aynen.
bağış gitti.
Aynen abi.
Peki.
Bağış yok yani şu anda.
Yani şu anda durumlar ne olacak?
Allah hayırlı işler versin abi.
Bir de buna nazaran dükkan kiraları fiyatları da yükseldi yani.
Evet, Mercedesçi ustamız işsizlikten yakınıyor. Peki abi Mercedesçi işten sıkıntı. Abi bu yerli tofaşlara mofaşlara bakan ustalar ne yapıyor abi?
Aynı onlar da hiç değişik bir şey yok abi, aynı.
He?
Vallahi bilemiyorum abi.
Ucuz segment araçlara bakan ustalar ne yapıyor?
<laughs> Onu bilemiyorum
Onu
Onlar
abi. <laughs> Vallahi.
bilemiyorum. Ben
çeviriyor demek ki.
Onu bilemiyorum.
Mercedesçileri biliyorum diyor.
Yani bizde fahişte bir fiyat şeyi yok. Bizde de yok yani.
Fahiş fiyat yok.
Anormal bir fahiş fiyat yok ya zaten
Evet.
Abi buralar kiralar çok
bizde de yani.
Keşke Mercedes'im olsaydı.
O servislere
Keşke Mercedes'im olsaydı sana gelseydim. Eskiden vardı benim Mercedes'im.
nazaran biz çok çok uygun yapıyoruz yani. Aynen.
saatli çalışır ve orijinal parça koyar.
Evet.
Onlar saatli ücret. Standarttır bir fiyat aşağı düşer.
Evet, buradan servisçiler sizi eleştirmiş olabiliriz. Size cevap hakkı doğdu. Eğer siz de buna cevap vermek isterseniz bizi davet edin. Servislere de gelip sizinle de röportaj yapalım. Arkadaşlar böyle bir hesaptan bahsettiler. Yani eğer diyorsanız ki bu hesaplar yanlış, bizi davet edin, gelin sizinle de konuşabiliriz yani. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ ol.
İyi günler diliyorum. Hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.